Evet, bu girişten sonra insanlığa ve Müslümanlara kurulan desise-i şeytaniyeler, yani tuzaklar, hileler, oyunlar nasıl bozulur? Ona geçmeye çalışabiliriz. Geçelim. Bediüzzaman bu hücumat-ı sitteye başlarken şu notu düşer. Kur'an-ı Hakîm'in tilmizlerini ve hadimlerini aldanmamak için yazılmıştır. Kur'an-ı Hakîm'in tilmizleri ve hadimleri kimdir? Bütün Müslümanlar. Ama birinci planda nur talebeleridir. Demek ki diyor Üstad, Kur'an-ı Hakîm'in nur talebeleri ve tilmizleri aldanabilir. Körü körüne ağabeylerimize, yöneticilerimize, üstlerimize ne yapmayacağız biz? İtimat etmeyeceğiz. Mihenge vuracağız. Araştıracağız. Niye? Üstad Hücumat-ı Sitte'nin başındaki altı tane desiseyi ortaya koyuyor, hileyi, tuzağı ve onların yollarını kapatıyor. Onları okumamız lazım. Hep onu nazara veriyor. Mutlaka ne yapmamız lazım? İnsanları mihenge vurmamız lazım. İnsanlar kim olursa olsun, peygamberler hariç evliyalar dahi ne yapar? Yanılırlar. Hata ederler. En büyük hata işlerler. Onun için zaten beraber okumamızı tavsiye ediyor. Niye beraber okumalıyız? Çünkü birbirimizi o ölçüleri, prensipleri, stratejileri okuduğumuzda o altı desiseyi, yani altı hücum yollarını okuduğumuzda beraber müzakere ettik ya, o zaman hayata geçirmenin ve birbirini kontrol etmenin, birbirini takip etmenin, kim hangi şeye düştü, tuzağa düştü, ona nasıl yardım edebiliriz? Onu o tuzaktan, o hileden, o desiseden nasıl kurtarabilirizin şeylerini ne yapabiliriz? Ortaya koyabiliriz. Her, hep, her birimiz beraber okumamız lazım ki anlayalım. Evet, Kur'an-ı Hakîm'in tilmizleri ve hadimleri aldanabilir, aldanmamak için yazılmıştır. Bazı abilerimiz veya bazı kardeşlerimiz ağabeylerimize, varislere ve hatta bir, bir kısmı da kendi kendine ne yapmış? Vekili mutlak diye ilan etmiş. Onlara körü körüne ittiba ediyor. Halbuki bu çok yanlış. Tabii ki onlara saygımız başka, hürmet başka, bildikleri konularda fikirlerini almak başka bir şey. Ama hayatımızı ona göre değil, bir Kur'an'a göre ve Kur'an ve sünnet-i seniyeye göre düzenlememiz lazım. İşleri, meselelere onunla bakmamız lazım. E Kur'an'ı biz tam anlayamayacağımıza göre, e Kur'an da bizi müceddit ve müçtehitlere gönderdiğine göre, bu zamanın en büyük bir müçtehidi ve müceddidi Bediüzzaman olduğuna göre, öyleyse Risale-i Nur'a sormamız lazım.
Bediüzzaman kendisini zaten aradan çıkarmıştır. Ben bir hiçim, bu dava benimle bağlanmamalı. Kuru üzümün hasiyeti, özelliği kuru çubuğunda aranmaz üzümün hasiyeti. Ben de sizin bir ders arkadaşınızım. Benim de şimdi bir reyim var diyerek kendisini aradan ne yapmıştır? Şahısları, kişileri, liderleri, beyleri, ağaları, ağabeyleri, efendileri aradan ne yapmıştır? Çıkarmıştır. Neden böyle yapmış? Çünkü aldanabilirler. Ama Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'un aldanmadığı ortada. Yüz senedir herkes mihenge vuruyor. Çünkü şahısları kandırabilirler. Çünkü aldatabilirler. Çünkü ondan satın alabilirler. Çünkü korkutabilirler. Çünkü, çünkü, çünkü. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bu aldanma meselesini kafamıza iyice yerleştirmemiz lazım. Yani ağabeyler üstada hizmetkarlık yaptılar diye her söylediklerini la yüsel, yani sorgusuz sualsiz kabul etmek durumunda değiliz ki üstad zaten onun ölçüsünü veriyor. Beni dahi mihenge vurun, eğer doğru söylediyse, eğer altın çıktıysa kalpçe saklayın, bakır çıktıysa çok gıybeti ve beddua arkasına takın, bana gönderin. Mihenge vurun diyor. Üstad kendini mihenge vurduruyorsa ağabey kim, ağa kim, efendi kim, öbürü kim, lider kim, siyasetçi kim, bu kim? Herkesi demek ki mihenge vurmamız lazım. Mihenk nedir? Üstad için mihenk Kur'an ve sünnet-i seniyedir. Bizim için mihenk nedir? Risale-i Nur'dur. Çünkü biz Kur'an'ı ne yapmıyoruz? Bilemiyoruz yani Kur'an'ı. E kim biliyor? E müceddit ve müçtehit olarak Bediüzzaman Kur'an hakikatlerini ortaya koymuş zaten. Her mesele. Risale-i Nur'da yirmi binin üzerinde mesele halledilmiş, ispat ve izah edilmiş. Niye yirmi binin üzerinde? Çünkü Risale-i Nur bu asrı ve hem gelen istikbali tenvir ediyor. Bizim bazı meseleleri anlayamamamızın temel sebebi tembelliğimiz bir yana, kafamızın çalışmaması bir yana, ama o bize hitap etmiyor o cümleleri. Kime hitap ediyor? Risale-i Nur bu asrı ve gelen istikbali tenviri. Gelen asrı değil, istikbali. Kıyamete kadar inşallah onu tenvir ediyor. Evet, bu aldanmamak için aldanmak meselesini anlamamız lazım. Üzerinde durmamız lazım. Çünkü zaten mevzumuz bu bir. Bu asırda ehli imanı özellikle bütün insanlığı, sonra Müslümanları, sonra dindarları ve bilhassa nur talebelerini ve özellikle yeni Asya mensuplarında ne yapıyorlar? İnsi ve cinni şeytanlar ve onun müntesipleri aldatıyor, aldatmaya kalkıyorlar. Bunu anlamamız ve okumamız lazım onun için.
Evet, aldanmayı aklımıza alıyor ve tarihten beri biliyoruz. Hazreti Adem'in oğlu, peygamberin oğlu aldanmamış mı? Katil olmuş. Peygamberin oğlu. Başka? Hazreti Nuh'un oğlu ve hanımı aldanmamış mı? Gemiye binmemiş oğlu ya. Ya hadi peygamberliğini kabul etmedin ama baban ya en azından değil mi? Seni korur muhafaza eder. Dediğini dinle yani. Bak onu da dinlemiyor. Hazreti Lut'un hanımı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası, Hazreti Musa'nın eniştesi ve amca oğlu olan Karun, namazında, niyazında, orucunda bir adam. Hazreti Musa ona simya ilmini öğrettikten sonra zengin olmaya başladı. Ondan sonra kâle utitu ala ilmini. Bu bana ilmim sayesinde verildi. Halbuki Hazreti Musa öğretmiş onu. Ona sahip çıktı. Sonra zekatını vermemeye, namazlarını kılmamaya, orucunu tutmamaya, aykırı hareket etmeye, benlikle yeryüzünde dolaşmaya, bin tane kadın, bin tane erkek teşrifatçısı var, onlarla devamlı böyle gezer dolaşır. Hazinelerinin anahtarlarını zaten biliyorsun. Bak o aldandı. Namazında, niyazındaydı idi. Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri Yahuda İşkodra ne yaptı? Aldandı, onu sattı. otuz beş gümüş felse. otuz beş tane gümüş işte neyse para Hazreti İsa, İsa'yı sattı. Yerini söyledi. Ve Salebe'yi düşünün. Peygamber Efendimiz ona ne ünvanı vermiş? Mescit kuşu. Bütün namazlarını nerede kılıyor? <laughs> Peygamber Efendimizin arkasında, camide kılıyor. Sonra ya Resulallah bana dua et, zengin olayım. Etme Salebe, etmiyor. Bir daha et, etmiyor. Bir daha tekrar etmiyor. Ya Salebe, şükrüne eda edeceğin, kontrol edeceğin az mal, şükrüne eda edemeyeceğin çok maldan daha hayırlıdır. Yine ısrar ediyor. Dünya imtihan dünyası, istek ondan. Peygamber Efendimiz dua ediyor. Zengin olmaya başlıyor. Koyunları çoğalıyor. Medine yetmiyor. Çoğalınca daha da açılıyor. Yetmiyor, daha da açılıyor. Önce bak iki, ikindiyle akşam ile yatsı gitti, ikindiyle öğle gitti. Sonra akşam yatsı gitti. Sonra sonra diğer namazlar gitti. Cumalar gitti. Sonra Peygamber Efendimiz Memurunu gönderince, zekat memurunu, ne demiş yani, ben bu güneşin altında bu paraları kazanayım, haraç mı vereceğim yani şimdi demiş. Peygamber Efendimiz dua etmiş, zengin oldu. Kolay değil ama ha. Mal <laughs> canın yongasıdır. Can değil ki veresin, mal bu. Nasıl versin? Beş bin koyun verecekti. Beş bin koyun. Beş bin koyun zekat. Beş bin koyun ne kadar eder aslı? iki yüz bin mi? Bilmiyorum. Matematikçiler bunu hesaplar. Evet, Fatih Sultan Mehmet'in askerlerinin attığı topları tutan, yana koyan, bazılarını da geriye atan Cibali Baba aldanmadı mı? Hem aldandı hem aldattı. Hem de fethin gecikmesini ne yaptı? Sebebiyet verdi. Evet, bu nokta çok önemli. Bunun üzerinde hassasiyetle durmaya çalışalım. Ahir zamanın